O vardır. E peki Şafii? Şafii de kabul edemeyeceğimiz içtihatleri var. Şafii de diyor ki zekat bahsinde Kitabül Ümm, onun ana kitabı. Bu Kitabül Ümm'ü de kim yazdı? Şafii, e, Şafii'nin talebeleri yazdı. Yani İmam Buvayti yazdı. Onu kim tertip etti? Ondan sonra Rabi bin Süleyman el-Muradi de tertip etti ve bizim Siirtli Muhammed bin Ahmedül Labban da onun meselelerini tasnif etti. Fakat Muhammed bin Ahmedül Labban öyle Siirtli deyince böyle yakın bir tarih aklınıza gelmesin. bin üç yüz kırk sekizde vefat etmiş yani. Ha, öyle bir Siirt.
Osmanlı'dan önce yani.
E tabi bin üç yüz kırk sekiz. Ha şimdi ne diyor Kitab-ül Ümm'de? Diyor ki zekat diyor, zekat diyor, havalanul havl diyor, olmadan önce diyor. Paranın cinsini değiştirirse diyor, zekatın farziyeti düşer diyor. Yani şimdi bunun parası diyelim ki dolardır. Sene sonunda Türk parasını çevirdim, zekattan kurtuldum. Bu içtihada göre. Veya gümüştür, sene sonunda altına çevirdim, zekattan kurtuldum. E oldu mu bu şimdi? E Şafii demiş. Ne yapayım Şafii derse bu İslam'ın ruhuna aykırıdır. Zekat demek ne demektir? Servet demek ne demektir? Alım gücü demektir. İster gümüş olsun, ister altın olsun, ister dolar olsun, ister Türk parası olsun. Önemli olan nedir? Alım gücüdür, alım gücü, alım gücü. Ben onunla ihtiyaçlarımı hangisi olursa olsun alabiliyor muyum? Alıyorum. İşte bu servettir.
Yani alım gücü nisap miktarına ulaştığı zaman zekatı verilmelidir.
Verilmeli. O fakir fukaranın hakkıdır. Sen fakir fukaranın hakkını ve de katakullu yollarla gizlemeye, gasp etmeye ne hakkın var? E benim imamım. Senin imamın da söylese kabul etmem bunu. İslam'ın ruhuna aykırıdır. E sen kim oluyorsun? Onlar mezhep imamları, mezhep imamı olsun. Yani bunların inancına göre Cenab-ı Allah onları yaratmış, tamam mı? Bir daha onlar gibisini yaratmaz. Onların kalbini suya atmıştır. Bir daha öyle bir insan yaratmaz. Böyle bir inanç vardır. Yahu onlar da insandı. Bunlara, bunlara vahiy mi geliyordu? Yok. Bunlar da ilmi araştırmayla, ayetle, hadisle vesaireyle bu müktesebatlarını değerlendiriyorlardı. E ama yanlış içtihatlar vardır.